Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nefis lokma tarifim var. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle şerbetimizi yapmaya başlıyoruz. Şerbetimiz için gerekli malzemelerimiz 2 su bardağı şeker, bardak ölçüm 200 mg, tencereye aldım, çeyrek limonu içine koydum. Aynı su bardağı ölçüsüyle 3 su bardağı su ilave ederek 15 dakika orta ateşte kaynatacağım ve soğumaya bırakacağım. Tatlımız için şerbetimiz soğuk, tatlımız kızarır kızarmaz olacağı için şerbeti önceden hazırlıyorum. Lokmamızın hamuru için gerekli malzemelerimiz 3,5 bardağı unumuz var. Bu bardak ölçüsünü kullandım. Yani 200 miligramlık bardak ölçüsüyle 3,5 bardak unumuz var. 2 bardak da aynı bu bardak ölçüsünden 2 bardak da ılık suyumuz var. 1 paket instant mayamız var. 1 silme kaşık çay kaşığı tuzumuz var. Bir güzel bunları karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra üzerine streç filmle kapatıp 1 saat kadar oda sıcaklığında mayalandırıyoruz. Hamurum iyice karıştı. Böyle cıvık bir hamur oluyor arkadaşlar. Elinizi içine koymamanızı tavsiye ederim. Şöyle spatula ile güzelce karıştırın. Cıvık bir hamur olması lazım zaten. Şimdi üzerine streç filmle kapatıp 1 saat mayalandırıyorum. Evet, ocağa yağımızı aldık. Şöyle göstermek istiyorum size hamurumu. İnanılmaz güzel olmuş. O kadar güzel kabarmış ki. Şöyle. Harika bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi kızartmaya başlıyoruz. Bu arada bir kasenin içine birazcık sıvı yağ aldım. Elimi batıracağım. Elime de bir eldiven giydim. Ara sıra kaşığı da batıracağım buna yapışmasın hamur diye. Bütün malzemelerimi yanıma aldım. Ocağımın altını yaktım. Şerbetimi geniş bir kaba aldım. Kızarttıklarımı onun içine atıp karıştıracağım. Öncelikle elimi biraz zeytinyağını batırıp şöyle hamuru birazcık toparlıyorum. Ondan sonra avucumun içine alacağım. Böyle sıkacağım. Şöyle göstereyim size.
Sıkacağım ve kaşıkla oradan alıp direkt yağın içine atacağım. Yağ biraz kızsın. Hepsini göstereceğim size. Tatlımızı bir güzel kızarttık, şerbetle buluşturduk. Harika oldular. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle yakın çekeyim, göstereyim size. Çok güzel oldular arkadaşlar. Şerbetin içine attıktan sonra 2-3 dakika beklettik. Ondan sonra ayrı bir kaba aldım. Şerbeti az gelirse üzerinden şerbet dökebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı, sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.